Creo que ve no creo que. Bu iki ifadeyle olumlu veya olumsuz fikirlerimizi, düşüncelerimizi, tahminlerimizi ifade edebiliriz. Ama ikisinin arasında çok belirgin gramatik bir fark vardır. Creo que mañana llueve mucho. Bu olumlu cümlede llover yani yağmur yağmak fiili haber kipinde kullanıldı. No creo que mañana llueva. Sanmıyorum ki yarın yağmur yağsın ya da yarın yağmurun yağacağını sanmıyorum. Bu cümlede ise llover fiili subjuntivo yani dilek kipine göre çekim yapıldı. Özetle eğer creo que yapısıyla olumlu bir fikir veya düşünce belirtecek olursak fiili haber kipinde çekiyor olacağız. Ancak olumsuz bir fikir veya düşünce belirtiyorsak yani no creo que diye cümleye başlayacak olursak fiilin çekimi dilek kipinde olmak zorundadır. No creo que sea mejor. Daha iyi olacağını sanmıyorum.